Türk futbolunun dört büyükleri Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş ve Trabzonspor'un borsaya açık şirketlerinde toplam borç, 65,1 milyar lirayı buldu. Dört büyüklerin, Kamuyu Aydınlatma Platformu'na, KAP, gönderdiği finansal durum raporlarına göre, 31 Ağustos 2025 itibarıyla en fazla borcu bulunan kulüp Galatasaray oldu. Sarı Kırmızılı kulüpte, Sportif AŞ, toplam borç, 24,3 milyar TL. Borç klasmanında ikinci sırada 18,8 milyar lirayla Fenerbahçe, Futbol AŞ bulunuyor. Beşiktaş'ın, Futbol Yatırımları Sanayi ve Ticaret AŞ, borç hanesinde 17,8 milyar lira görünüyor. Trabzonspor ise, Sportif Yatırım ve Futbol İşletmeciliği AŞ, 4 milyar 255 milyon lira yükümlülükle karşı karşıya. Dört büyüklerin toplam borcu, 31 Ağustos 2025 itibarıyla 65,1 milyar lirayı buldu.